Ertesi günden merhaba. Sedat bugün geldi, saat 2 gibi geldi, erken geldi. Daha doğrusu bana geleceğim demedi. Ben konuştum. Daha gelmeyeceğim dedi. Ben okula gittim. Geldim ki gelmiş bile. Bizim o Logan'ın orada bir fare şey var. Böyle şey var. Orada tıkanıyor. Bir yerden fare mi ne? Köstebek mi var artık bilmiyorum. Toprak atıyor. Orayı Sedat açıp kürekle şey yapıyor. Toprağa atıyor. Geri kapatıyor. O iş onu yaptı şimdi. Çocukları da aldım geldim. Gördüğünüz gibi babasına yardım ediyor. Bir çay suyu koydum. Buna da karpuz adamı açtım. <laughs> Aynen. Resmine baktım bile mutlu oluyor. Karpuz adam. Opa! <laughs> Şimdi cam. Abilerini aldık geldik beyefendiyle. Ay, dönme dönme annem, dönme dönme. Ay kurban olsunlar sana. Şimdi bir çay yapacağım. Dünkü o pilavı falan cacığı koyup Sedat da börek getirmiş. Güzel bir sofra kuracağım. Bir karnımızı doyuralım. Çok acıktık, yorulduk. Ben yoruldum daha doğrusu. Bir şey yapmadım açıkçası. Sabahtan beri bir kahve içtim. Sadece bu beyefendiyle uğraştım. Ama bu yordu beni. Değil mi oğlum?
Hadi bakalım.
Düdüğünü kurban olurum. Sedat, çayı demle, çayı demliyorum. Çay suyu kaynadı. O getirdiğim böreği falan, pilavı falan ısıtıyorum. Yiyek olur mu?
Tamam. Serhat.
<laughs> Dışarıda güneş yeni çıktı.
Kalın fırça var ya, ben sapını çıkardım, böyle yerde duruyor. Sapı yok. Onu al da geleceğim, tamam mı?
Amerika'da hiç böyle şeyler yoktu değil mi Sedat?
Amerika'daki şeyler böyle değildi ki. Amerika'da fare yok. Bunlar fareler medeni medeni. Logarda gezmiyorlar. Evlerde, kafeslerde besliyorlar.
O hamster.
İşte hamsterın abileri bunlar işte.
<laughs> Dışarıda hava soğuk mu sıcak mı bilmiyoruz. Gerçekten çok garip bir hava var. İnsanı hem böyle bunaltıyor hem üşütüyor. Efendim?
Arka tarafın kapısını açtık Serhat'a.
Tamam. Şimdi gideyim de sofrayı kurayım. Berat da ödeve oturdu hemen. Hadi açayım oğlum müziğini. Şu adam da müziğini açayım. Yoksa beni yiyecek. Oraya çıkacak bak bak. Allah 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 Allah. Başını yiyeyim. Gel gel karpuz adamı açıyorum gel. Tipsiz.
Sana fırça atayım mı?
<laughs> Ya gözüme çöplük düşecek. Şimdi merdivene çıkıyoruz. Sedat işini bitirdi. Yemeğimizi de yedik. Çayımızı içtik. Ben mutfağı topladım sadece bir iki. Şimdi merdiven silmeye doğru. Sedat şeylerini örüyor. Kapı çarptı. Kapıyı çarpıyor arkadaş. Örümcek ağlarını alacak. Ben de sileceğim. Ay ay, benim gençliğim bu merdivenlerle tükeniyor. Yemyeşil oldu buralar ha. Bunları da bir yolmak gerekiyor. Binaya. Kış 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 kış. Merdivenden geldik. Küçük beyin uykusu gelmiş teyzeleri.
Onun karnının altını değiştirdim. Karnını falan doyurdum. Beyefendiyi uyuttum. Sonracığıma merdivenden geri gelmez Sedat patatesi gözleme istedi. Patatesi koydum. Haşlandı. O bayağı şey halloldu. Şimdi onu ezeceğim. Güzel bir hamur yoğuracağım. Ama yoruldum. Belim çok acıyor. Patatesi bir çıkarıp bir ezeyim. Baharatlarını koyayım. Onu kenara alıp soğutayım. İstediğiniz baharatı koyabilirsiniz. İsterseniz soğan da kavurabilirsiniz. Ama ben tahminen soğan da kavuracağım. Geçen Sedat beğenmemişti. Pardon. Şimdi ben de soğan da kavuracağım. Şöyle bol yağda salçalı, soğanlı güzel bir karışım yapıp onu karıştırıp güzelce kavuracağım. Onu da size göstereceğim şimdi. Önce bir süzeyim bir patatesini. Şimdi soğanlarımı robottan geçirdim. Onu ayarladım. Çok az bir şey gözleme hamuruma maya koyuyorum. Yani bir çimdik, iki çimdik kadar bir şey. Böyle hamur mayalanacak gibi olmasın. Göz kararı da tuz. Çok tuzlu olmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen utandırma. Güzel kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz hemen. Çok fazla yapmayacağım. Soğanlar da kavruluyor. O kavrulana kadar hemencecik hamurumu yoğurayım da. Sedo istedi. Canı çekmiş adamın. Yapmasam ona da Allah var. O gözün almıyorsa şey yap dedi. Hani patatesi kavur, ekmekle yiyelim dedi ama canı istemiş. Ben bunu güzelce yoğurayım. Hemen şeyde yapalım. Soğanlar, patatesimizi de kavuralım. Pardon. Hamurumu yoğurdum. Şöyle size göstereyim hatta hamuru da.
Ben yoğurdum ya.
Sedat yoğurdu. İlk şöyle yaptı. Neyse. <laughs> Onu kenara alıyorum.
Soğanımı robottan geçirdim. Çok böyle rende gibi vurdurttum. Kalın, ne kalın ne ince.
Onu da ben yaptım.
Onu da Sedom yaptı. Aslanım benim. Oh yakışıklı kocam. Cıvıma cıvıma. Ne istiyorsun oradan Sedo?
Çöpleri aldım.
Az bir salça ekleyeceğim.
Hamuru hemen bozmuş ya.
Bunu dolaba götürürsün. Git o tarafa gideceğiz zaman.
Hangi dolaba?
Dolaba normal dolaba koy.
Buzdolabına.
Yok.
Dışarıdakine mi?
Buzdolabına tabii Sedo. Açılmış salça nereye konur?
Buzdolabına.
Evet. Derin dondurucuya koy yok canım. Allah'ım yarabbim ya. O adam ömrümü yedi. Var mı orada rüzgar uyanırsa var ya elim ayağıma dolanır. Neyim hocam? Ya çocuk mocuk düşer bir şey olur hemen oraya koyuyorum iyi oluyor.
Bunu şişeyi.
He he.
Küçükler var ki bu çubuğu koysaydın ya.
<laughs>
Öbür şey nerede?
Neyin?
Mavi olan var ya.
O da orada aksilik iki tane yerini vurdu. Yani her şey garantiliyici. Anne olmak böyle bir şey işte. Anne olmak
Abi suyu. Hatta ne yapıyorsun mutfakta?
Sedat bak Berat yine başladı farkında mısın? Şimdi patatesi çok koymayacağım. Az koyacağım patatesi içine.
Neden?
Ha? Sedat zaten gözleme 5-6 tane çıkar. Hamuru az yoğurdum. Yalandan niye israf edeyim? Haşlanmış patatesi salata yaparım kalanında.
Diyorsun.
Yani. Sen sevmiyorsun ama ben seviyorum.
Geldim.
Tamam. Dur bekle. Tamam. <laughs> Sen ben baharatlarını koyayım onun içine koyacağım. Çok az bir şey tuz koyacağım. Patatesi haşlarken tuz koydum ama soğanı koymadım ya.
Ben Amerika'dayken
Şöyle. Evet Sedat.
gözleme yapardım.
Biliyoruz. Sen yapardın hocam. Öntülere yedi koymuyor. Aç olmasın, çocuklar yiyemez değil mi? Rüzgar da yiyor ya. Hı. Tamamdır. Dibine sürme kazanım. Eski kazan ama yine de onu yapacağımızdan eski kazanı çıkarttık. Ve Sedat'ın benim çatı katına bana aldığı kazan tencere seti. Vay be, ne günlerdi. Tamam Sedo. Altını kapatıyorum artık. Bunu ferahlatmak gerekiyor. Ben de hamurumu bez haline getireyim. Ben de hamuru hemen bez haline getireyim. Ne yapıyorsun? Ona sığmaz Sedo.
Yok mu yer?
Yok yok, sığmaz hocam. Hı.
O ne lan?
Hamur.
Ne yapayım? Çay yapacaktık. Ama çayı karıştırmışsın sen ya. Öteki kırmızına koymuşsun buraya.
Nasıl anlıyorum ben, anlamıyorum ki.
Sen anlamıyorsun diyor, benim suçum mu?
<laughs> Çay çaydır arkadaş.
<laughs> Çay güzel değil.
Bitti zaten. Şey,
Anlamıyorum.
patatesimiz böyle püre gibi oldu. Camın önüne koyuyorum bunu da.
Peki bu olmadı. Ben yaptım.
Sedo yaptı.
Tava nerede?
Ne tavası kocacığım?
Ben bununla işimiz var.
Ha, aşağıda. Aha şeyin arıtıcının yanında.
Al bir tane de ye oğlum. Hepsini götürme anne şey yapacağım. Al da ye.
Oğlum karnınızı öyle parça parça şeyden doyurmayın.
Baba, ben bir tane almıştım gizlice.
Biliyorum oğlum, gördüm ben seni.
Çok güzel.
Ben yaptım.
<laughs>
Beğendin mi?
Sen yaptın.
Hamurlarımı bez haline getirdim. Açmaya başladım.
Sedo tavanın altına aç sen. Hamurda hacı yeni şey beze yaptım ya, kendini salmadı. 2 dakikaya kendini salar, kolay açılır.
Tavanın altını yaktım.
<laughs>
Ama şey yapma, oklavayı vurdurma. Lan bunu vurdurma öyle.
Ne?
Pat diye vurdurma una, gidiyor una, arkaya akıyor.
Hamuru nasıl açacağım vurdurmadan hamuru?
Ufaya vurdurma. Tosluyor. Böyle savura savura açamıyor musun sen?
O nasıl?
Böyle ellerine çevire çevire.
Ay Sedat ya.
Ben açarım ha.
Ha açarsın Sedat. Amerika'dayken görmüşsündür.
Ne?
Amerika'dayken görmüşsündür.
Amerika'da bir börekler yapardım ben var ya, of.
Ben diye hiç görmedim o böreği.
Amerika'da sen yoktu ki.
<laughs> Hadi desene oklava ye hadi. Daha hiç doğmamıştın diye hadi oklava ye hadi.
Sen de geleydin benimle görürdün. Oğlum.
Ben dünyada yoktum Sedat.
Ne?
Bu bir, ikincisi sen Amerika'ya hiçbir zaman gitmedin.
Benim telefonum.
Bu acı gerçek.
Az daha bekle tak birazdan olur, tamam mı?
Tamam. 91 olunca.
100 olur birazdan oğlum. 5 dakika bekle sonra 100 olur.
Çok da güzel oldu. Ah.
Hele, hele Afrika'dayken hale. Maymun kovalıyorduk.
İyi. Bayağı macera dolu bir hayatım olmuş.
Hı hı. Roman olur yazsam. Ha şarkı geldi aklıma. Bak bu şarkı. Roman olur yazsam seni. Bu neyin bacağısı?
O airfry var ya.
Evet.
Onun içinden düştü.
Onu da mı bozdu?
Bozuk değil ama onun içinden düştü.
Allah Allah.
Ortasından. Onun içindeki suyu dökme.
Yok dökmedim de. Bu ayakla alakalı bir şey yok ki.
Tam ortasından çıktı. O içindeki kazanın ortasından.
İçeride mi?
Hı hı.
Bu pişen yerinde.
Evet.
Niye takmadın geri?
Taktım geri çıktı. Taktım geri çıktı. Ben de takmamaya karar verdim. Mantıklı değil mi?
Hiç.
Ömrümü yeme.
Lale.
Gözleme yiyelim. Hadi kocacığım.
Tava çok sinirlendi.
Hafif altını kısacağım. Sakinleştireceğim.
Sakin, sakin, sakin. Heh, kapat.
Sen neyin sapını yaktın lan? Kokuyor.
Yok be, satmak bir şey yapmadım.
İnşallah.
Tavanın kendi kızgınlığı Lale o. Çok sinirli sana şu an.
Çay demledin mi?
Evet.
Eline koluna sağlık. Mantıklı.
Beceriksiz seni. Süzgeç nerede?
Şöyle şey yap da çok mu kızdın sen bunun altına?
El bak. Dökmedim.
Yavaş yavaş pişmesi gerekiyor patatesli ya. Burada ama şunları çevirmen daha kolay oluyor.
Tamam.
Tepsiyi de şey yaparız çıkarırız birazdan yağlamak için. Hı. Hamur gevşer diye bir şey yapıyorum ama hava soğuk diye gevşemiyor, topluyor kendine.
Ama ya.
He Sedat. Yak koca.
Havada çevireceğim onu.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım ya.
Alttaki tabure çeksen tutsan olmuyor mu? Kabul olmuyor mu?
Ben oturarak yapamam ki. Oturarak hangi işi yaptığımı gördün. Daha karısını sen tanımıyor 10 senelik.
Tamam.
Kendin gibi mi sanıyorsun beni? Mıy mıy iş yaptığımı nerede gördün?
Az kalsın. Tava bizi terk ediyordu.
Altı tam müdahale. Öyle bir dengelemişim ki.
Ben yaptım ya şimdi.
Ha.
He.
Açtın mı altını?
Yok. Tava yok sana.
Onu... Altı ateşi diyor o tavayı diyor ya bana. Oklava yiyeceksin sen bugün ha.
Ama haşlak oluyor. Biraz harlı olması lazım.
İçinin pişmesi gerekiyor. İçine koyduğun şey, sulu şey yanıyor o zaman da. Tava yakıyor.
Tava yakma.
Saç o bildiğin.
Ne?
Saç saç. Saç gibi düşün.
Demir lan o döküm ya.
Tamam da güllemezsen sadece nasıl yanıyor?
Bak.
Kalın da olsa.
O saç ince. Bu döküm. Öyle düşün. Saç çok ince. Direkt alev üstte veriyor. Hatta saç güllemez de üstte kırmızı oluyor. Biz Amerika'dayken öyle kullanmıyorduk.
Sedat ya. Amerika'yı yakacağım şimdi.
Tamam.
<laughs>
Ana nereye yapıştı? Oho! Kimse görme.
Ne yaptın?
Kimse görmeden.
<laughs>
<laughs> Ha? Başka da bir yer daha mı açık? Sadece bura mı açık?
Ben burayı açtım ama siz bir yerleri açtıysanız bilmiyorum. Ha, o patatesin soğuması için mecbur açtım.
Bir şey, bizim odanın camını açık mı? Öyle mi?
Yok yok, öyle yatırır mıyım sence?
Bak nasıl ezmişim görüyor musun patatesi?
Sen önündekini yakma da.
Ya çevirdim ya şimdi. Daha önce pişiyor. Anca pişiyor. Çevirsem mi acaba şöyle havada bir kere bir tur.
He Sedat he.
Bak. Sen beni kıskanıyorsun.
Sedat. Çok kıskanıyor.
Ben bunu çevirirsem sen utanırsın diye.
Biliyorum ya, beni utandırmamak için.
Aha bak.
Yer aç yer.
Bak. Çevirdim.
Yer aç yer.
Gel bu yana gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Söyle o yana çevireyim ben.
Az şeyde yağı da getireyim de. Ay, oğlum, oğlum.
Elime değerse
Ayağına mı değecek Sedat?
yani ya elime değmemesi lazım. Saçlarımdan tut beni önce yerler.
Sedat. <laughs> <laughs> Ya ya.
Yine aynısı oldu ya.
Sedat oynama şu nimetle.
Ama çok uzun yapıyorsun, sığmıyor, ne yapayım?
Ya ne yapayım? Ölçüyü tutturamıyorum işte. Bir şeyler aksi gidiyor. Olduğu kadar. Lezzet önemli. Şekli çok önemli.
Ben sana az önce o yüzden dedim biraz küçük yap diye.
Allah'ım Allah'ım geç sen yap. Geç sen yap.
Git sen yapma.
Geç sen.
Nereye gideyim lan? Burada yap yok ya.
Elinde oklava var, oklava.
Bana oklavayı aldıktan sonra bulduğun oklava mı?
<laughs> Aldın sen bak ne güzel evde çeşit çeşit oklavan var.
3. Ben 2 tane aldım onu.
Tamam uzun kısa bu oklavaların çeşidi oluyor biliyor musun? Bu ince oklavaydı, onlar kalın oklava.
Korkma benden, sal kendini.
Oklava geliyor.
<laughs> Bebeğim çevirdi.
Yakma.
<laughs>
Yağladın mı şey? Çok yağlama ama ya. Cıvık cıvık olur. İçinde de var ya.
Bir tarafını yağladım, bir tarafını yağlamadım. Öbürü gelsin ondan sonra.
Tek taraflı yağlıyorsun zaten.
Hayır canım, onun alt tarafı kuru kaldı ya şimdi.
Kalsın.
Olur mu canım öyle saçma sapalak şeyler ya?
O Sedat patates de yağlıyor. Kurban oluyor.
Lale.
Karışmıyor.
Bilmediğin işe karışma ne olur.
Tamam yap Sedat. Hiçbir şey demiyor.
Bak ne oldu gördün mü? Akça kuru oldu derler bize bizim köyde buna. Geri çevirdim mecburen.
Aç biraz altını o zaman.
Kıstım. Haşlak haşlak yapıyordu. Haşlak haşlak yapıyordu.
Dediğim zaman benim arkamı dönünce o ayarını oynuyorsun.
Tabii canım, tabii işim gücüm yoktu. Yanan doğalgaz benim cebimden yanıyor. Ne oynayayım buna ya ben?
Ömrümü yedim. Yemin ederim ömrümü yedim. Yavaş kırma tavayı kazanı yavaş.
Havada çevirdim var ya. <laughs> Allah seni var ya seni. Sayemde öğrendin ha bu gözleme yapmayı.
Sayende.
He.
Haklısın sen.
Anneanne evde gözleme mi vardı? Ah Elif en sevdiğim.
Tabii babaannem yapardı benim. Çok da güzel yapardı.
Babaannen yapardı ama sen yapamazdın.
Çocuktum. <laughs> Sana geldiğimde de 17 yaşındaydım Sedat Bey. Hadi. Hadi. <laughs> Şimdi yap. <laughs> Hadi.
O günleri hatırlatmasaydın iyiydi. Bunun bir tarafı biraz böyle beyazımsı tırak tırak bir şey oldu ama olsun.
Neyse o taraftan.
Arkamı dönünce oynamazsaydın ocakla güzel pişiyordu.
Bak ortasına koy da şöyle ortada yanıyor ateş. Ortasında ortasında. Ben ateşin ayarıyla oynamadım. Gerçekten oynamadım.
Sen tencereyi tam ortaya kararlarsan neyse o etrafa yayıyor ısıyı zaten.
Tencere değil tava. Tava.
Oynama. Tavayla anca.
Niye ben bakınca sabit bir yerden yanıyor?
Sedat. <laughs> O tavayla girişeceğim ha.
Tamam camı kapat.
Demokrasi ve milli birlik günü.
Anlamadım.
Demokrasi ve milli birlik günü.
Evet.
Şöyle sofrayı hazırladık. Gözlemelerimiz yumuşacık oldu. Gördüğünüz gibi. Ama artık benim <laughs> halim kalmadı. Merdiven temizledik biliyorsunuz bugün. Bir sürü iş yaptık. Dünya kadar bel bakın bende bitti. Halim kalmadı. Konuşacak halim bile yok. Şu an o kadar yoruldum ki. Yani de konuşacağım da sapıttım.
Anne, hani rüzgar var ya.
Öyle kahvaltılık zeytin peynir koyduk. Domates salatalık doğradım. Olan şu kalan artanları da şöyle koyduk ki yani buradan yer belki gözleme yemeyenler. Gözlemeleri de güzelce ayarladık. Bu beyefendi de uyandı. Tam gözlemeleri yaparken uyandı değil mi lan? Şşş. Minik adam. Bip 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 bip. Tamam be. Bip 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 bip.
Camı kapatıyorum ben hadi.
Bip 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 bip. <laughs> Bizden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, bol bol yorum atmayı unutmuyoruz. Bye bye.